Herkese merhabalar arkadaşlar. Brezilya'dan Kaptan Baha bildiriyor. Bahadır Acuner. Bugün de yine bir otel odasında tabii bir pilotun kaderinde olduğu gibi sizlerle beraberiz. Bugün Brezilya'dan ister inanın ister inanmayın İngiltere'ye bağlantı yapacağım. Ve son derece değerli bir meslektaşımı tanıştıracağım sizlerle. Ee, Serhan Kaptan'la sohbet edeceğiz. Çünkü kendisinin size belki de kariyerinizde, e, yardımcı olacağı bir sürü konular var. Her şeyden evvel Serhan Kaptanımızı hoş geldin diyelim. Serhan hoş geldin.
Hocam merhabalar, hoş bulduk Bahadır Kaptanım. Öncelikle teşekkürler.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun efendim, sağ olun, çok iyiyim. Teşekkür ederim öncelikle zaman ayırdığınız için kanalınızda.
Rica ederim. E, o zaman tanıyalım sizi.
Aynı zamanda
Birazcık böyle şey anlattım ballandıra ballandıra birazcık. Seni tanıyalım istersen Serhan.
anladım. Bahadır Kaptanım, ben ismim Serhan Akbaşak. O, e, esasında İstanbul'da doğdum bin dokuz yüz seksen yılında.
Hı hı.
E, yirmili yıl- e, yaşlarımın başında üniversiteyi bitirdikten sonra İngiltere'ye e, geldim. Ve yaklaşık olarak yirmi bir yirmi iki senedir e, İngiltere'de aktif olarak yaşamaktayım. Pilotluk benim her zaman bir çocukluk hayalimdi, rüyamdı.
Evet.
Yani sürekli havacılığın içindeydim ben bir kenarından köşesinden. İngiltere gerçekten e, bizim hayatımızda çok büyük rol oynadı. Eşimden beraber biz buradaydık ve e, otuzlu yaşlarımın başında birazcık geç de olsa ben havacılığa gönül sardığım için yani bu konunun üzerine gittim ve burada İngiltere'de eğitimlerimi tamamladım. Londra Stansted Havaalanı yakınında ufak bir hava meydanı var. Stapleford isminde.
Hı hı.
Orada bütün eğitimlerimi tamamladım P P L'den başlayarak. C P L, Instrument Rating, I R. En son lisansımı alarak iki bin on üçte okuldan da mezun oldum. O zamandan beri de aktif olarak, pilot olarak, e, görev yapıyorum. O zamandan beri gerçekten hayatım çok değişti ve çok severek yapıyorum bu işi. Yani havacılık bildiğiniz gibi siz de bilirsiniz gönül ver-, verilmesi gereken bir iş ve gerçekten yani güzel bir şekilde yapıyorum ve söylemem gerekir ki yani ben uzun yıllardır İngiltere'de yaşıyorum ve İngiltere havacılık konusunda Avrupa çok ileride bu konuda ve havacılığın yapılacağı güzel yerlerden biri.
Harika. Evet.
O yüzden ben de bu konuda kendimi biraz şanslı hissediyorum. Güzel yerlerde eğitim aldığım için yani ve güzel de aldığımız için benim, e, İngiltere lisansım var. Buradan başladım İngiltere lisansıma. Daha sonradan onu A T P'ye de yükselttim. O yüzden, e, eğitim olarak, o uçuş tecrübesi olarak da yani bence iyi bir yerlerden geldiğimi, zorluklardan geçtiğimi düşünüyorum.
Hı hı. Şunu sorayım o zaman. Şimdi sen İ- İngiltere'de eğitim aldığın için, A T P'li de orada aldığın için ama o zaman Brexit dış öncesinde olduğu için sonuçta E A S A lisansın mı var yoksa İngiltere lisansın mı var?
Kaptan şu anda ikisi de var. Ee, ilk önce, e, hatırlarsanız Brexit öncesinde E, İngiltere E A S A e, üyesi olduğu için E A S A lisansımız vardı.
Hı hı.
O sırada ben hatta British Airways'e contractor olarak çalışıyordum Embraer uçaklarında. Şirketin aracılığıyla ilk önce lisansımızı İrlanda lisansına çevirdik. Brexit olduktan sonra da e, lisansımızı tekrardan İngiltere'ye başvuru yapıp ikinci bir lisans aldık. Şu anda çift lisans ve çift e, medikalle uçuyoruz. Yani burada e, kural olarak.
Anladım. Peki o zaman senin Avrupa'da başka bir hava yolunda çalışmanda herhangi bir sakınca yoktur lisans açısından, değil mi?
Lisans açısından yok. Sadece vatandaşlık açısından var. İngiltere vatandaşı olduğunuz için artık hani Avrupa'da hani öncesinde istediğiniz yere gidebiliyordunuz. Artık e, İngiltere'nin e, çalışma izni gerektirdiği için hani Avrupa'da başka bir yere gitmek hani vatandaşlık konusundan, yani lisans konusunda sorun değil ama vatandaşlık ve pasaport olarak biraz sorun oluyor.
Evet. Anladım. Ee, o da işte Brexit'in e, size e, vermiş olduğu bir şey, e, eksi, eksi yönlerden bir tanesi.
Evet. Bir, e, eksi noktalardan bir tanesi, evet.
Peki iki bin on üç yılından bu yana ne tür uçaklarda uçtun? Bir Embraer duydum galiba ben orada bir.
Evet kaptanım, siz de çok iyi bilirsiniz. Hatta size açıkçası özellikle bu noktada da yani birazcık bir ilgi olarak takip ediyorum. E, bildiğim kadarıyla siz de Embraer uçurdunuz. Embraer e, yüz doksanlar, E-Jet'ler. İlk başta kariyerime Citation Business Jet'le başladım. Sonrasında Embraer'e geçtim ve Embraer'de en büyük tecrübem oradaydı. Yaklaşık bir üç bin saate yakın tecrübem var Embraer'de.
Hı hı.
Sonrasında A T R, ondan sonra Falcon iki bin ve en sonunda da Boeing. Toplamda beş type rating yaptım kariyerimde.
Oo.
En sonunda da Boeing yedi yüz otuz yedi Ryanair'de. Umarım burada artık bu şekilde bir süre devam eder diye düşünüyorum.
Peki bu uçaklar arasında en çok sevdiğin hangisi diye sorsam, çocukların arasında hangi- hangisini en çok seviyorsun gibi der gibi bir soru gibi gerçi bu ama.
Evet. Ben hala açıkçası gönlüm Embraer'den yana.
Değil mi?
Embraer gerçekten çok harika bir uçaktı. Yani pilot açısından, kokpit açısından, teknoloji açısından çok güzel bir uçaktı.
Evet.
Ama benim söylediğim bir şey var. Yani uçağın iyisi kötüsü olmaz. Hepsinin bir hikayesi var. Hepsinin bir büyüme tarzı, bir e, gelişme, dizayn aşaması var. Yılların verdiği. Boeing de çok e, eskiden gelen bir uçak. Dünyanın en büyük satan bir uçağı. Ve uçağı prosedürleri izlediğiniz sürece bence her uçak güzeldir. Ben pilotluğu çok sevdiğim için yani benim için şu anda uçak açıkçası fark etmiyor. Boeing'i de çok seviyorum. Lafı biraz fazla uzattım ama Embraer de çok güzel bir uçaktı.
Peki. Tamam. E, bir, yine böyle kalbimizde bizim böyle bir Embraer sevgisi kalbimizin derinliklerinde birazcık var. Peki şu an uçtuğun şirket Ryanair. Bu konuda bir açıklama yapmakta bir sakıncası yok.
Evet.
Nasıl oldu Ryanair'e başlamak?
Yok yok. Açıkçası konuyu birazcık uzatırsam eğer hocam, e, ilk başta iki bin on üç yılına dönersek eğer, ben uçuş okulunu bitirdim, iki yüz elli, iki yüz elli saatlik böyle yani çok böyle deneyimsiz yeni bir first officer'ken Ryanair o sırada alım yapıyordu ve ben başvurmuştum Ryanair'e. Hatta beni, e, interview'e de çağırmışlardı. İrlanda'ya gittim.
O sırada, o zamanlarda interview'e girmek için ve simülatörlerine girmek için siz para ödemek zorundaydınız. Ha, yanlış hatırlamıyorsam altı yüz euro da bir ücret ödedim Ryanair'e. Bunların sonunda da başarılı da oldum. Ancak benden kırk bin euroluk bir type rating bondu istediler. O sırada benim maddi durumum yeterli değildi.
Hı hı.
O yüzden ben başka yerlerde şansımı de-, denemek istedim. Ve
Bunu biraz açalım istersen. kırk binlik bir bond istedikleri zaman sen bir garantiye imza atıyorsun. Yani kırk bin euroyu çıkarıp vermiyorsun, değil mi?
e, açıkçası ben yanlış söyledim ama kırk bin euroyu peşin olarak istemişlerdi.
Ha, o zaman tamam.
kırk bin euro peşin olarak isteyeceklerdi. Yani şu anda açıkçası bütün kadetlerden hala isteniyor. Peşin olarak isteniyor. O sırada benim o öyle bir maddi imkanım olmadığı için ben bunu kabul edemedim.
Hı hı.
Ondan sonra şansımı başka yerlerde denemek istedim. Ama yıllar sonrasında tekrardan Ryanair'e deneyimli first officer olarak, e, iş görüşmesine gittiğim zaman artık bond ya da herhangi bir type rating önden bir para istenmiyor.
Evet.
Ondan sonra dönüp baktığımda düşündüm de hani ilk başta Ryanair'e kırk bin verip girseydim belki daha karlı olurdum diye düşündüm. Çünkü Ryanair'e girmediğim zaman
Aman ben öyle şeylere çok karşıyım aslında.
yani bir, bir bakıma açıkçası ben de karşı yani par-, para vermek konusunda ya da işe başlamak konusunda ama Ryanair gerçekten bir sözü vardır, herkesin sözü. Ryanair bir uçuş okulu diye. Gerçekten Ryanair uçuş okulu ve Ryanair'e yirmi yaşında, yirmi bir yaşında girip yirmi beş yaşında kaptan olan genç arkadaşlar var ve gerçekten Ryanair'in prosedürlerinden güzel de bir ortamda güzelce yetişiyorlar. Ama yani tabii sonuçta oldu olmadı.
Peki.
Biz de bu noktaya geldik. Ee,
Ama sonuçta yani yine döndün dolaştın Ryanair'e geldin ve sonuçta sen şu anda çok memnunsun.
Gene döndüm dolaştım Ryanair'e geldim. Şu an çok memnunum. iki bin yirmi iki yılında ondan sonra Covid'den sonrasında Covid zamanına kadar Embraer uçaklarında uçuyordum. Covid'den sonra işten çıkarılma normal yani dünya genelindeki o sıkıntılardan dolayı birazcık sorun olmuştu. iki bin yirmi iki yılında tekrar Ryanair alım yapmaya başlayınca bir gün ben telefon telefonum çaldı. Hiç beklemiyordum gerçekten ve Ryanair'de de hani böyle bir pozisyon var. E, Stansted Havaalanı'ndan. Benim de evime çok yakın. İster misin diye. Hani gerçekten benim için müthiş bulunmaz bir fırsattı. Ben de hemen kabul ettim ve görüşmelere girdim. Ondan sonra sonucunda başarılı oldum. iki bin yirmi iki, e, yılından beri de Ryanair'de uçuyorum. iki bin yirmi iki sonunda başladım.
Harika, ne kadar güzel. Peki bir soru, Türkiye'de hiç uçtun mu?
Evet hocam, uçtum. Yani Türkiye'de kısa bir süreliğine Embraer uçaklarında hatırlarsanız Borajet'te uçtum. Bir buçuk yıl kadar. Çok kısa bir zaman zarfında Falcon uçaklarında özel bir yerde uçtum. Kısa bir süreliğine bir yıl kadar. Ryanair öncesi hepsi ve şu anda Ryanair'deyim tekrardan.
Peki sen uzun yıllardır İngiltere'de olduğun için İngiltere'de çalışma ve oturma iznin var diye tahmin ediyorum.
Evet, e, burada Vatandaşlığım da var.
Dolayısıyla Biz vatandaşlığında var. Dolayısıyla bir sponsorluk vesaire gerekmedi Ryanair'da uçmak için senin için.
Yok, gerekmedi şu anda. Evet.
Normal bir John Smith nasıl gidiyorsa sen de öyle gittin gibi bir yani açıkçası öyle söyleyelim.
Evet, aynen. John Smith nasıl gidiyorsa o şekilde ben de girdim.
Peki Türkiye'de uçan arkadaşlar Ryanair'da uçabiliyorlar mı?
Evet, şu anda uçabiliyorlar isterlerse. Hatta şu anda aktif olarak bir alım var. Tam yanıltmak gibi olmasın. Sanırım şu bir iki aylığına eğitim departmanında bir sıkışıklık olduğu için bunu birazcık bir, bir noktaya birazcık frenlemek zorunda kal- kaldılar. Ama bahar aylarında yaza doğru tekrardan bu recruitment sürecinin başlayacağı diye bir öyle bir duyum aldım. Şöyle bir genel bir şey söylemek istersem kaptanım, e, Ryanair'de birkaç tane şirket var altında. Ryanair U K, Brexit'ten sonra geldiği için Ryanair U K ve Ryanair İngiltere faaliyetlerine, İngiltere'de çalışacak gerçekten pilot bulmakta zorlanıyor Ryanair. Özellikle hani İtalyan'ı getirmek de aynı şey. Çünkü İtalyan da İngiltere'de çalışmak isterse onu da artık bir çalışma izni alması gerekiyor.
İngiltere'den vize alacak.
Yani o yüzden hani Ryanair'de e, İrlanda otoritesinden bir anlaşma yaptı. O otoritede dört beş ülkeye bir izin verdi. Bunların içinde Brezilya var, Güney Amerika var, Ukrayna var ve Türkiye var.
Hı.
Şimdi Türkiye'den, e, Türkiye'den ya da Brezilya'dan başvurmak isteyen birisi hepsi aynı prosesten geçiyor.
Oo, çok güzel.
Sivil Havacılık Otoritesi'nin izniyle, validasyonla e, geliyorlar, uçuyorlar. E, Ryanair aynı zamanda İngiltere hükümetinden buradaki e, H M R C dediğimiz H M Revenue Customs, yani e, Maliye Bakanlığı gibi düşün ve İçişleri Bakanlığı.
Harika.
Onların izniyle e, Ryanair sponsor oluyor ve gelecek kaptan arkadaşın High Skill Visa dediğimiz yüksek nitelikli çalışma vizesini Ryanair sponsor oluyor. Bunların masraflarını da ödüyor. Hani e, vize masrafları.
O süper.
E, isterlerse ailelerin de gelebiliyorlar. Aileleri eğer eşi ya da çocuğu varsa o kend, onların masrafları pilota ait ama Ryanair gerekli dokümanları da sponsorluk olarak gene e, bunları karşılıyor.
Peki şimdi hem Türkiye'de uçmuşsun hem İngiltere'de uçmuşsun. İkisinde de hem, e, iş jetinde uçmuşsun hem hava yolunda uçmuşsun.
Hı hı.
İkisini biraz bize karşılaştırır mısın artılarıyla eksileriyle lütfen?
Tabii kaptanım. Ee, açıkçası ben gene İngiltere'de uçmayı tercih ederdim. Ya da şöyle söyleyeyim, hani buradaki havacılık kültürü gerçekten çok ileri düzeyde. Özellikle seyreden arkadaşlara da belki hatırlarlar, sizin dün ve bir önceki gün yaptığınız videoda Türkiye'de yaşanmış bazı ilginç konular vardı. Onlar benim de başıma geldi. Muhtemelen birçok pilot arkadaşımın da başına gelmiştir ilginç olaylar. Ya da sizin daha önce eski videolarda yaptığınız sola uçmak, uçması gereken pilotun işte öğretmenle uçması, ondan sonra havacılık yakıtı yerinde işte normal e, benzinli motor yakıtı konması, değişik yerlere imzalar atılması, bu tip şeyler hani Türkiye'de açıkçası maalesef benim de başıma geldi. Hani karşılaştırma yaptığımız zaman burada böyle bir şeyler hayatta hiç olmadı. Hani ikinci olarak da burada gerçekten insana değer veriliyor, insana bir saygı gösteriliyor konum olarak.
e, mevki olarak. Bu sadece havacılıkta değil, yani siz bir tır şoförü de olsanız, bir taksi şoförü de olsanız, sizin sonuçta bir insan olarak bir değeriniz, bir isminiz, bir saygınız var ve kimse yani size bir iş görüşmesinde yani o şekilde davranıyor, size bir saygı ortamında davranıyor. Yani Türkiye'de bulunduğum nokta, hani çok da her şeyi de kötülemek de istemiyorum. Hani çok çok kötü de değil. Hani gerçekten çok değerli meslektaşlarımız, insan arkadaşlarımız da var Türkiye'de.
Tabii.
Ama genel bir baktığımız zaman mesela şöyle bir şey anlatayım. Ee, Ryanair'e girdiğimde, görüşmeye gittiğimde önce ufak bir test yaptık. Bu test gerçekten bir basit bir şeydi. Sonrasından beni simülatöre çağırdılar. Gittiğimde bir tane kaptan ve bir tane insan ilişkileri departmanından bir arkadaş. Böyle normal bir konuşma muhabbetinde biraz kendinden bahseder misin? Hani nasıl sizinle konuşuyorsak o şekilde nasıl yaptın, kendinden biraz bahseder misin? Ne tip deneyimlerin var? Buraya nasıl geldin? Ne düşünüyorsun? Genel bir ortam vardı. Simülatörde girdik. Ondan sonra simülatörde gerçekten hani size bir gol atmak yerine hani sizin gerçekten background'ınızı ölçmeye çalışıyorlar. Ve ondan sonrasında simülatörden çıktıktan sonra hocanın da böyle elini böyle uzatıp sıkı ve gerçekten tebrik ederim, gerçekten görüşmek üzere. Yani yakında işte e-mail'den görüşürüz. Hatta işte type rating'e başlarsın. Yani o kaptanımız neredeyse gelip boynuma sarılacaktı. Beni çok yani duygulandırdı. Şimdi belki bilirsiniz az çok hani eski bazen böyle birazcık despot kaptanlarımız vardı.
Evet.
Kimse yanlış anlamasın lütfen. Sen gel bakayım buraya, işte bunun hakkında ne düşünüyorsun? Yok öyle olmaz. İşte benim kahvem nerede? Benim çayım nerede? Hani öyle bir ortam yerine yani burada gerçekten herkes yani eşit yani yüzde elli yüzde elli.
Gerçekten mi?
Hani kaptan en yukarılarda her şeyi bilir. First officer her zaman çay kahve getirir gibi değil de hani gerçekten bir takım çalışması, takım ruhu Avrupa'nın kültüründe var, İngiltere'nin kültüründe var. O konuda gerçekten ben gene burayı tercih ederdim.
Ben de Borajet'te iş görüşmesine gitmiştim. Benim o zaman yaklaşık iki bin beş yüz saat Embraer yüz doksanda, bir de artı da Embraer yüz yetmişlerde zamanım vardı. Galiba en deneyimli yeryüzündeki Türk Embraer pilotu bendim o zaman. Bana ilk sordukları soru sen dolandırıcı mısın olmuştu.
Hı hı.
Böyle başladı. Sonra da iş görüşmesi olmadı tabii ki. Çok acayipti yani, öyle söyleyeyim.
Hı.
Borajet'e girmeyi istiyordum. Türkiye'de sevdiğim bir uçağı uçurmak, kendi sevdiğim ülkemde uçurmak istiyordum ama adamların öyle yaklaşımı nedeniyle oradan ayrılırken e, iyi ki de olmadı filan diye. Hele yıllar sonra bir de olayları duyduktan sonra işte ahbap çavuş ilişkileri vesaire vesaire, simülatöre girmiş gibi geçmiş gibi gösterilen aslında doğru düzgün uçamayan insanları duydukça iyi ki de olmamış filan dediğim zamanlardan bir tanesidir hayatımda.
Maalesef.
Bazı şeyler hani derler ya bir kapı kapanırsa diğeri açılır diye, hakikaten de benim için o kapının açılmaması, kapalı kalması çok hayırlı olmuştu.
Aynen.
O zaman şöyle yapalım. Genç arkadaşlar, deneyimli arkadaşlar Ryanair'e gelip uçmak istediklerinde ne yapmaları gerekiyor?
Öncelikle Ryanair'in careers nokta ryanair nokta com, yani Google'da da yazdıklarında çok rahat bir şekilde ulaşabilirler. Oraya girip bir candidate I D oluşturarak, kendi bir profillerini oluşturarak, evraklarını ve deneyimlerini yükleyerek ondan sonra buraya bir profil açtıktan sonra Ryanair işlem yoğunluğuna göre her şekilde herkesten bir şekilde bir bağlantıya geçiyor. Burada bir nokta var. Herkesin de birçok kişinin sorduğu bir soru. Birçok arkadaş da bana soruyordu. Hani çalışma oturma izni var mı diye. Ryanair Türkiye'den başvuranlara çalışma izni oturdu aldı, oturum ve çalışma izni aldığı için bu bir sıkıntı olmuyor kimsede. O yüzden Türkiye vatandaşı olanlar, Türk lisansına başvuru olan, e, başvuru yapmak isteyenler Ryanair'e başvurabiliyorlar. Ryanair'in sadece aradığı bir nokta şu anlık, yani dönem dönem değişiyor. Hani iş e, yoğunluğu ihtiyacı göre. Hani tip eğitimsiz de gerçekten e, alabilir kaptan First Officer. Ama bir yoğunluğa geldikleri zaman kaptanlarda tip eğitimsiz ama First Officer'larda tip eğitimli arıyorlar. Ama şu anki bizim Türk, Ryanair Türkiye'de hatta bir grubumuz var WhatsApp'ta oluşturduğumuz. Onun içinde Türkiye'den gelmiş, Airbus'tan gelmiş ve Ryanair'in de tip eğitimi verdiği arkadaşlar da mevcut. Dönemsel olarak değişiyor ama e, Türkiye'den gelmek isteyen arkadaşlar için de yani güzel bir fırsat bence.
Harika.
Çünkü Ryanair gerçekten kaliteli, dürüst bir şirket. Birçok kişinin bildiği gibi her yerin bir artısı, bir eksisi var. Ryanair'in de artıları vardır, eksisi vardır.
Tabii ki.
Ama ben şu anda iki buçuk senedir Ryanair'de uçuyorum ve söyle, rahatlıkla söyleyebilirim. Şu ana kadar benim uçtuğum en güzel yerlerden, en iyi hava yolundan bir tanesiydi. Şimdi tabii hani Türkiye'den gelen bir için, birisi için hani İstanbul'dan Ankara'ya gitmek bile, yani taşınmak bile hani gerçekten belki büyük bir iş olabilir ki başlı başına İstanbul'dan Londra'ya taşınmak daha büyük bir olay, yabancı bir ülkeye gelmek.
Harika.
Hani her, her şeyin getirdiği bir zorluklar da var. Ancak hani sponsorluk ki mesela gerçekten çok büyük bir şey. Özellikle son zamanlarda hani ülkenin koşulları, herkesin farklı düşünceleri var. Ondan sonra maddi manevi başka yolları var. O yüzden herkesin farklı planları olduğu için mesela bana sorulan en büyük sorulardan bir tanesi de işte çocukların eğitimi nasıl olacak? Biz onlar İngilizce eğitim alsınlar, pasaportları olsun. Belki bilmeyen arkadaşlar vardır. İngiltere'de beş yıl boyunca resmi bir yerde eğer çalışıyorsanız beş yılın sonunda sınırsız oturma hakkı kazanıyorsunuz ve sınırsız oturumunda bir yılın sonunda e, vatandaşlık hakkı kazanıyorsunuz. Hani gerçekten bu konuda eğer Ryanair'de beş yıl çalışırsanız eğer altıncı yılda, beşinci yılın sonunda İngiliz pasaportu da alabiliyorsunuz. Ve on sekiz yaşın altındaki bütün çocuklarınıza, ailenize, eşinize de bu Verildiği için hani birçok kişinin belki ileride bir faydası olur.
Harika. Ee, peki
Ondan sonra bir pasaportu olur. Ondan sonra İngiltere'de eğitim seviyesi gerçekten iyi. Benim de iki kızım var. Yani burada güzel eğitim alıyorlar ve eğitim tamamen ücretsiz olduğu için herkesin farklı bir düşüncesi var. Kimisine uyar, kimisine uymaz. Ama bana sorulan en büyük sorulardan bir tanesiydi. Eğitim gerçekten burada iyi. Hani aile olarak gelinirse ailenin çocuklarının herhangi bir zorluk yaşayacağını düşünmüyorum ben.
Peki seninle beraber gelen başka Türk pilotları, e, Türk teknisyenler, Türk başka çalışanlar da var mı Ryanair'da?
Evet, şu anda hatta bir grubumuz var. İçinde eğer yanlış hatırlamıyorsam en, en son saydığımda bir kırk sekiz kişi olduk. Hatta Ryanair Türk diye böyle bir grup yaptık. Hatta bir de geçen gün de bir hatıra fotoğrafı çektirdik. Bir tane Türk kaptan arkadaşımla uçuyordum. Kendisini de çok severim. Türkiye'den gelmiş buraya. Ondan sonra, e, bir engineer'ı çağırdık. Bir ufakta ufak, uçakta ufak bir şey vardı. Bir şey sormak gerekiyordu. Engineer de geldi. İlk önce İngilizce konuşuyorduk. Sonra ismine baktık ki ismi de Türk, Erhan. Ondan sonra aa ne güzel dedik.
<laughs>
Böyle, böyle kokpitte bir üçümüz hatıra fotoğrafı çektirdik. Bir anda böyle aa dedik, aynı Sabiha Gökçen gibi oldu burası.
Harika.
Böyle hepimiz böyle bir, e, güzel bir an yaşadık.
<laughs>
Sonra o arkadaşa da sordum Erhan diye.
Süper.
Kendisi de, e, isim vermeyeyim, Türkiye'de başka bir teknikten gelmiş. Ben gerçekten çok memnunum hocam dedi. Burası hem dedi maddi olarak hem manevi olarak dedi çok iyi. Çocuklar dedi çok rahat ediyor.
Hı hı.
Burada okula hemen başladılar. Hani çalışma şartları da iyi.
Harika.
O yüzden dedi hani mutlu olan da var, mutsuz olan da var ama genellikle ben pozitif görüyorum.
Tabii.
Ryanair'in hocam en büyük tarafı, en, en belki bonus tarafı sabit roster'ın olması. beş gün on, dört gün off. Ve bu bir yıllık sabit. Yani size bir yıllık takviminiz açıklanıyor ve bu hiçbir zaman değişmiyor.
O beş gün, bir daha, bir daha söyle.
Yani hava beş gün on, five days on, four days off. beş gün çalışıyoruz, dört gün izin.
Yani beş gün çalışıp dört gün bu ve bütün sene boyunca da aynı günler, öyle mi?
Evet. Yani o, şu anda mesela benim, yani havacılıkta çok az bulunan bir şey.
Çok iyi.
Benim şu anda yazın hangi zaman, hangi gün işte, e, izin günüm, yıllık iznimi de koydum mesela üzerine. Hangi zamanda, e, ben iznimi yapabiliyorum. Yazın, e, aile tatilimizin biletini alabiliyoruz. Geçen sene ilk defa iki yıllık iznimi de birleştirdim. Sonra o dört günlerimde ilk kez tam, tam tamına otuz gün yazın ortasında ailecek tatil yaptık. Ve bu havacılıkta gerçekten zor bulunuyor.
Türkiye'de yazın hayatta izin vermezler.
Kimse hiçbir yerde vermezler. Ama Ryanair dediğim gibi ikisi iki haftayı, iki haftalık yani beşer beşerlik izin kullandırıyor size. Beş gün izin kullandığınızda aslında pratikte on üç gün izin yapıyor. Yani iki haftasını yazın kullanıp yani peş peşe yirmi altı gün izin yapabiliyorsunuz. Ki ben onu birazcık da esnettim, swap yaptım, otuz güne tamamladım.
Evet.
Hani yazın ortasında iki tanesini yazın, iki tanesini kışın kullanabiliyorsunuz. Beş gün çalışıp dört gün izindeyiz ve bunların yüzde doksan dokuzunda yatı olmuyor.
Çok güzel.
Çünkü Yatı yapan bir şirket değil.
Evet.
Yani her gün evinizdesiniz. Hani bu çok büyük bir avantaj. Özellikle ben havacılığı çok seviyorum.
Çok büyük bir avantaj.
Çok gönül verdim ama siz de iyi bilirsiniz. Yani otellerden, yatılardan ben çok hoşlanmıyorum. Zamanında çok yaptım. Artık böyle birazcık daha kaliteli zaman geçireyim, ailemle zaman geçireyim. Hani beş gün sorun değil. Hani ben ne isterlerse yapayım, çalışayım ama yani evimde olayım ve beş günün sonunda kimse bana dokunmasın diyebiliyorum burada.
Peki o zaman buradan herkese şey yapalım, bildirelim. Her şeyden evvel bu videonun sponsoru falan Ryanair değil. Ben sadece senin hikayeni dinlemek istedim Serhan.
Hı hı.
Bir de aynı zamanda diğer insanlara da daha iyi şa- çalışma şartları mevcut ve siz de bunları elde edebilirsiniz.
Evet.
Yani uzaklarda aman işte şöyle sponsor mu alacağım, nasıl gideceğim o ülkeye falan diye daha medeni şartlarda çalışmak mümkün isteyenler için diye onu da belirtmek iste- istemek amacıyla bu videoyu yaptım.
Evet.
Hem de dediğim gibi herkesin bir hikayesi var.
Evet.
Seninkini de dinlemek istedim. Aynı zamanda diğer kariyer açısından da karar vermek isteyen insanlara da bir anlamda belki yol gösterir diye bu videoyu yaptık.
Hı hı.
Kesinlikle hiçbir yerden ne komisyon alıyoruz ne bir kuruş para alıyoruz.
Hı hı.
Hiç böyle bir derdimiz de yok.
Kesinlikle.
Ama dediğim gibi isteyen insanlar, hak eden insanlar, arzu eden insanların da önlerinde böyle bir fırsat olduğunu anlatmak lazım. Serhan, çok çok teşekkür ediyorum zamanın için.
Ben teşekkür ederim hocam.
Ee, gerçekten seni tanıdığıma çok memnun oldum ve umarım bundan sonra sık sık görüşürüz.
Ee,
Belki Stansted'e uğradığım zaman, oradan uçtuğum zaman da böyle kafayı bir uzatır sen misin diye bakarım. Ne dersin?
tabii çok iyi olur kaptanım. Ben teşekkür ederim. Aynı zamanda izleyen arkadaşlara da tekrardan çok teşekkür ederim. Herhangi bir soruları varsa bana linkinden de ulaşabilirler, yazabilirler.
Harika.
Ondan sonra. Hani ben de gerçekten şu anda Ryanair için böyle bir reklam falan da yapmıyorum. Kendim gönüllü olarak sizinle burada görüşmek çok güzeldi.
Tabii ki.
Yani hepimiz aynı mesleğe gönül verdik. O yüzden yardımcı olabiliyorsak ne mutlu bize.
Aynen, aynen ben de öyle düşünüyorum. Çok çok teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak.
Ben teşekkür ederim.
Eş- eşine ve ailene çok çok selamlar.
Çok sağ olun. Teşekkürler kaptanım.
Arkadaşlar bugün Serhan Kaptan'la konuştuk. Biraz önce de anlattığımız gibi Ryanair'de uçuyordu kendisi. Kendisine başka sorularınız varsa ben kendisinin LinkedIn profilini aşağıya link olarak ekleyeceğim. Aşağıya yorum olarak da yazabilirsiniz. Kendisi bu videonun yorumlarına da cevap verecektir. Umarım yararlı olmuştur. Kariyer düşünenler, yurt dışına gitmek isteyen hem pilot arkadaşlar hem de aynı zamanda pilotluk için eğitim alan arkadaşlar için bu videoyu, bu podcast'i, e, bu konuyla ilgili olan, ilgili duy-, ilgi duyabileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınıza da yollarsınız, yayarsınız. Bambaşka Kaptan Baha videolarında görüşmek dileğiyle mutlu kalın ama her şeyden önemlisi havacılıkla ve bu kanalda kalın. Hoşça kalın.